Herkese merhaba. Lego gibi yapboz gibi pro kontrolcü Victrix Pro BFG ile karşınızdayım. Bugün acayip sıra dışı bir kontrolcü göreceksiniz. Çünkü bu kontrolcü daha önce gördüğünüz hiçbir pro kontrolcüye benzemiyor. Sınırları zorlayan acayip özelliklere sahip. Bildiğiniz gibi kanalımızda birçok pro kontrolcü inceledik. Daha önceki kontrolcülerin analog ve tuş takımı dizilim ayarlarını tetikler hariç yazılımsal olarak yapıyorduk. Ama Victrix Pro'da durum biraz farklı. Yazılımsal olarak yapılandırabilmemize ek olarak bu modüler kolu tamamen fiziksel olarak özelleştirebiliyoruz. Hem de öyle böyle değil. Ülkemize resmi satış yok ama getiren bazı firmalar var. Biz yurt dışından 180 dolar aldık, 179.99. Yani diğer pro kontrolcülerden bir tık daha ucuz görünüyor. Şimdi arkadaşlar her zaman olduğu gibi önce kutu açılımı yapalım. Çünkü içinden birçok şey çıkacak. Hatta bayağı bir şeyler çıkacak. Aksesuar ve parçalar. Ben de merak ediyorum. Önce kutu açılımı yapalım. İçine bakalım. Yakından görelim. Ondan sonra bazı teknik bilgiler vereceğim. Daha sonrasında da arkadaşlar oyun testlerimiz olacak. Çok keyifli geçeceğini düşünüyorum. Lütfen abone olarak beğeni butonuna basarak desteğinizi göstermeyi unutmayın. İstekleriniz olursa yorumlara bekliyorum. Yorumunuz yoksa yorumlardan selam gönderebilirsiniz. Hadi bakalım Razer'la incelememiz başlasın. Victrix Pro güzel, sağlam ve sert bir kutuyla geliyor. Buna yakın bir kutuyu DualSense Edge Controller'da görmüştük. Bu arada PlayStation'ın lisanslı ürünü. Bununla birlikte sadece PlayStation değil, aynı şekilde aynı kolun Xbox versiyonu da var. Ben siyah rengini seçtim ama hem siyah hem de beyaz rengini seçmeniz mümkün. Hemen arkasını çevirelim şöyle. Bakalım neler var. Hepsini göreceğiz. Hadi bakalım açalım artık. Ve buna sevindim arkadaşlar. Biliyorsunuz Pro kontrolcülerin bazılarında ne yazık ki taşıma kutusu yok. Sert kutu ve dışı kumaş kaplı, gerçekten kaliteli hissettiriyor. Buna benzer bir kutuyu Xbox Elite kontrolcüde görmüştük. PlayStation Edge kontrolcünün kutusu direkt plastikti ve şu arkada kablo girişi vardı. Ama bu kutu gerçekten güzel. Xbox Elite kontrolcünün kutusu gibi kaliteli hissettirdi. Hadi bakalım açalım ve görelim bakalım bizleri neler bekliyor. Kontrolcü çok güzel görünüyor ama ona ayrıca geleceğiz. Şimdi kutudan neler çıktı hemen bir bakalım. Ayrı ekstra bir modüler parça. Bunların hepsinin takılışını, nasıl kullanıldığını göstereceğim zaten. Ekstra analog kollar için destekleyiciler. 2.4 GHz için bağlantı noktası. Ekstra D-pad seçenekleri ve farklı boylarda analog çubukları var. Ama asıl dikkat çeken ortadaki özel tornavida. Bu parçaları değiştirmek için tornavidayı da yanınızda, çantanızda taşıyabiliyorsunuz. Harika ya. Kutunun üst kapağında cırt cırtla sabitlenmiş örgülü Type-C kablo var. 3 metre uzunluğunda çok kaliteli bir USB kablo. Bu kablo hem şarj için kullanılacak hem de turnuva modunda kablolu bağlantı sağlayacak. Ve renk detayları da çok ince düşünülmüş. Evet, kutusunu beğendik ama şimdi Victrix Pro BFG'ye yakından bakma zamanı. Şöyle hemen şunları da çıkartalım. Bakalım ilk elimize aldığımızda neler hissettiriyor. Bu arada gerçekten çok güzel görünmüyor mu? Renklerle siyahın uyumu harika olmuş. Şimdi şöyle elime aldığımda şuradaki şu pütürtülü hissiyat Güzel oturuyor. Gayet güzel hissettiriyor. Tetik çok yumuşak, aşırı yumuşak. Bu oyun oynarken olumlu mu olacak, olumsuz mu olacak bunu testimizde göreceğiz. Çok hafif değil, 298 gram ağırlığı var. Bugüne kadar test ettiğimiz Pro kontrolcüler arasında en ağırı değil ama ağır diyebiliriz. En ağırı sanırım Xbox Elite kontrolcüydü. O 350 grama yakındı arkadaşlar. 300 gram ağırlığıyla hafif hissettirmiyor arkadaşlar. Bayağı dolu, ağır ve kaliteli duruyor. Ön yüzüne baktığımızda kontrolcünün boş alanı kalmamış. Bu arada analoglar diğer Pro kontrolcülerden daha çok sert hissettiriyor. Birazdan çıkarılışını, takılışını, modüllerin değiştirilişini göstereceğim arkadaşlar. Dilediğimiz gibi özelleştirebileceğiz. Üst tarafı çevirdiğimizde USB Type-C bağlantı noktası var. Hem şarj için hem de kablolu bağlantı için. Onun hemen sol tarafında platformlar arası geçiş var arkadaşlar. Burada playstation 5, PlayStation 4 ve PC arasında anlık olarak geçiş yapabiliyoruz. Alt tarafında 3.5 mm'lik kulaklık jack girişi var. PlayStation'ın resmi lisanslı ürünü olduğu için 3D ses desteği de var. Arka tarafını çevirdiğimizde her Pro kontrolcüde gördüğümüz ekstra tuşlar var. Burada 4 tane ekstra tuş var. Bunlar ekstra atanabiliyor arkadaşlar. Programlarla tuş düzeni yapabiliyorsunuz. Hemen şu ortada bir tane düğme var. Bu profil seçme düğmesi. Victrix'in özel programı sayesinde önceden hazırladığınız profiller arasında anlık olarak geçiş yapabiliyorsunuz. Profil düğmesinin altında hemen bir switch var. Wireless yani kablosuz ve kablolu bağlantılar arasında, modlar arasında geçiş yapmamızı sağlıyor. Burada iki tane tetik ayarlama anahtarları var ama bu anahtarlar diğer Pro kontrolcülerden farklı. Bu Victrix'in patentli Hair Trigger modu denilen tetik anahtarları ve arkadaşlar çok farklı çalışıyor. Biliyorsunuz normalde Pro kontrolcülerde burada belli seviye anahtarları olur. Seviye 1, 2, 3 gibi arkadaşlar seçenekler arasından seçersiniz ve o tetikler o seviyede çalışırlar. Ama Hair Trigger modunda arkadaşlar önceden belirlenmiş seviyeleri seçmek zorunda değilsiniz. Burada dilediğiniz, istediğiniz seviyeyi kendiniz ayarlıyorsunuz. Bakın burada şu anda tetik en alttayken, en derini hissedebilirken bu anahtarı çektiğinizde en yukarıda kalıyor. Ama herhangi bir ara seviye isterseniz arkadaşlar anahtara basılı tutuyorsunuz ve ardından istediğiniz seviyeye getirdikten sonra onu bırakıyorsunuz. Artık burada kilitleniyor arkadaşlar. Yani bu seviyeyi istediğiniz gibi kendiniz seçebiliyor ve dilediğiniz gibi ara seviyeyi özelleştirebiliyorsunuz. Wireless modda kullanımda 20 saat pil ömrü sunuyor. Tabii kullandığınız oyuna ve kullanım durumuna göre değişebilir. Süre biraz daha yukarı ya da aşağı inebilir. Gelelim Victrix Pro'nun en önemli özelliklerine. Çıkartılabilir ve takılabilir modüller var arkadaşlar. Bu modüller tamamen gamepad'i kişiselleştirmemizi sağlıyor. Standart düğme düzeni, sol analog çubuk modülü ve 6 düğmeli bir dövüş pedi var. Tabii ki bu modüllerle arkadaşlar kombinasyonlar yapmak için öncelikle üzerinde bulunan modülleri çıkarmamız lazım. Onu da neyle yapacağız? Kutusundan çıkan özel tornavidayla. Hadi bakalım. Önce çıkartalım. Ondan sonra nasıl kombinasyonlar yapabileceğiz? Nasıl varyasyonlar yapacağız onu görelim. Öncelikle standart düğme modülünü çıkartalım. Çok basit şekilde açılıyor arkadaşlar zaten. İki vidayla tutturulmuş. Şöyle alıyoruz dışarı. Evet arkadaşlar bakın standart düğme düzeninde bir ayrı modül. Onu da bu şekilde dışarı almış olduk. Şimdi hemen bir de sol analog modülünü alalım. Peki bunu neden çıkarıyoruz? <laughs> Bunu da göstereceğim şimdi. Bunu da alalım. Çok kolay bir şekilde zaten çıkıyor. Onu da aldık.
Evet arkadaşlar. Sol analog modülünü de çıkardım. Şöyle makineyi de boşta göstereyim. Bayağı da hafifledi ha. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi iskeletimiz burada. Şu şekilde. Şimdi bununla neler yapabiliyoruz? Sağ modül yuvası için iki tane parçamız var. Bunlardan bir tanesi de Fight Pad. Arkadaşlar bu Fight Pad, yani dövüş pedi dediğimiz pad gerçekten önemli. Çünkü dövüş oyunlarında standart tuşlar yetersiz kalıyor. Ve birçok dövüş oyunu seven kardeşlerim de Fight Stick kullanamıyor. Hani eski arcade'den bizim gibi oyuncular varsa onlar Fight Stick kullanabiliyorlar ama alışık olmayan oyuncular için gerçekten zor. O yüzden bir dövüş oyununu gamepad'de oynamanın en güzel yolu bu kombinasyonu özelleştirmek. Yani standart düğme düzenini çıkardığımız yere arkadaşlar dövüş pedini koyuyoruz. Sol tarafı da sol analog düzenini koyuyoruz arkadaşlar. Bakın şu anda elimizde Fight Pad'e sahip bir gamepad oldu. Dövüş oyunlarında D-pad'i bu şekilde istemeyen kardeşim olabilir. O da hemen değiştiriliyor. Çekiyorsunuz arkadaşlar. Birbirinden farklı D-pad seçenekleri mevcut. Ben kendim artı D-pad'i seçiyorum. Ve klasik düzende artık oynayabiliyorsunuz. Dilediğiniz zaman standart bir gamepad'e dönüştürebilirsiniz. O zaman da ne yapacağız? Hemen standart düzeni geri getiriyoruz ve elimizde ergonomisini çok sevdiğim Xbox düzeni olmuş oldu. Yani sol analog yukarıda, sağ analog aşağıda. Tamam, Xbox kontrolcü düzenini çok seviyoruz. Peki ya PlayStation kontrolcü düzeni istiyorsam sol analog modülünü kaldırıp ters çevirip koyduğumda arkadaşlar elimde PlayStation düzeni var. Yani bu kontrolcüyü ister PlayStation gibi ister Xbox kontrolcü gibi kullanabiliyoruz. Bu kadar varyasyonu ve özelleştirmeyi sunması gerçekten harika. Hangi tuş takım ve modülleri kullanacağımızı seçtikten sonra geriye tekrar vidalarını sıkmak kalıyor. Ben PlayStation düzeni seçtim. FPS rekabetçi oyunları daha çok oynuyorum arkadaşlar. Hemen sol analoğu çıkartıp ki istediğiniz ister sol ister sağ analoğu farklı şekilde boylarda analog başlıkları kullanmanız mümkün arkadaşlar. Bu şekilde oyun içerisindeki hassasiyetinizi ve dengenizi daha iyi ayarlayabilirsiniz. Kontrolcüyü fiziksel olarak özelleştirebilmemizin dışında Victrix Control Hub programı sayesinde özelleştirme, düğme işleme, tanımlama, analog çubuklar ve tetiklerin kalibrasyonu ve hatta mikrofon ve kulaklık ses ayarlarını dahi detaylıca yapabiliyoruz. Ayrıca ürün yazılım güncellemeleri de aynı arayüz üzerinden yapılabiliyor. Bu kadar muhabbet yeter. Biraz da oyun performansını görelim. Her kontrolcünün testini yaptığımız gibi aynı oyun ve aynı şartlarla, yani Call of Duty ile ilk testimiz başlıyor. Oyunumuzu standart tuş dizilimiyle oynayacağız. Evet, şöyle ilk hissettiğim diğer pro kontrolcülerden daha hızlı. Biraz daha hassasiyeti düşürülebilir. O gitti.
Reloading!
Kontrolcünün hızını biraz daha düşündüm arkadaşlar. Evet, gayet ince görebiliyorsunuz abi, bu iyi.
I'm reloading!
Güzel.
Changing max!
<laughs> Niye bekliyorsun orada?
Down! I'm reloading!
Güzel. Sanki analog çubukları diğer kontrolcülere göre biraz daha uzun gibi. O da hassasiyeti arttırıyor ama ince ayarlardan düzeltebiliyorsunuz onu. Güzel. Çok çok iyi ya. Nişan alma iyi. Hadi be. <laughs> Bravo ve zafer. Evet arkadaşlar, rekabetçi oyunlarda FPS ve third person oyunlar gibi rekabetçi nişan alınacak oyunlarda gayet güzel performans gösterdi. Şimdi dövüş pedini takalım bakalım dövüş oyunlarında nasıl performans gösterecek. Mortal Kombat 1. Dövüş pedini taktık ve dövüş oyunlarında milisaniyeler dahi çok önemli. Çünkü çok ani, hızlı tepkiler vermeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bu tuş takımının altında mouse'ların klikleme, o tıklama sistemiyle aynı arkadaşlar. O kadar hassas, o kadar kısa ki çok hızlı şekilde aktif edebiliyorsunuz tuşu. Bakalım bize nasıl bir performans sunacak. İşte bu. Hop oradayım, buradayım, hop şuradayım, hop buradayım. Çünkü Victrix'im var benim, çok hızlıyım. Hop. Buradayım, buradayım. <laughs> Çok hızlıyım. Al sana gözlüklerim. İşte bu. Gamepad ile ilgili bir eleştirim var. Çok güzel, hassasiyeti falan çok iyi. Sadece bir alışma süreci yaratıyor size. Çünkü normalde biliyorsunuz buradaki 4 tuş arkadaşlar. Hemen şu üstteki 4 tuş. Ama şu anda altta 2 tane daha olduğu için eliniz ister istemez eski konumuna geliyor. Yani alttaki 2 tuşu kaçırıyorsunuz ister istemez bilinçaltı. Biraz zaman ihtiyacınız var. Kendinize zaman tanırsanız kazanacaksınızdır rakibe karşı. Aksi takdirde daha avantajlı bir şekilde dövüş oyunu oynayayım derken daha da zorlanabilirsiniz. Gelelim Victrix Pro'nun artı ve eksilerine. Genelde eksilerden başlıyorum. Bu kez artılardan başlayacağım. Öncelikle gerçekten çok kaliteli ve güzel bir taşıma kutusuna sahip. İçinde tüm aksesuarlarını, modüler parçalarını ve parçalarını söküp takarken kullanabileceğiniz tornavida için yer de var. Diğer bir artı ise modüler özelleştirme ve dövüş pedi. Bir tornavida yardımıyla söküp istediğiniz gibi kendinize göre özelleştirebiliyorsunuz. Kablolu veya kablosuz iki ayrı modda oynanabiliyor. Üzerinde bu modlar arasında seçim yapabileceğiniz fiziksel anahtar da var.
Ayrıca birden fazla platformla uyum sağlayabiliyor. PlayStation 5, PlayStation 4 ve PC arasında üzerinde bulunan switch sayesinde anlık olarak aralarında seçim yapabiliriz. Artıları içerisinde sayabileceğim 20 saatin üzerinde pil ömrü var. Oynadığınız oyun ve oyun tarzınıza göre biraz daha yukarı ya da aşağı gidebilir. Şimdi artıları saydık. Peki eksilerine gelelim. Öncelikle PlayStation 5'imizi uzaktan açmıyor. Çünkü açmak için PS button'a bastığınızda 2.4 GHz hızlı bağlantı aparatıyla bağlantı kuruyor. Bunu yapabilmesi için de daha önceden PlayStation'ın açık olması gerekiyor. Eksiler arasında kontrolcüde herhangi bir haptic feedback, titreşim ya da tetik efekti yok. Aslında bu pil ömrü açısından avantaj gibi görünse de titreşim beklentisi olan kardeşlerimi üzecektir. Toparlayacak olursak güzel taşıma çantasıyla birlikte gelen, inanılmaz özelleştirme yapabildiğiniz ve bu kadar özelliği bir arada sunan fiyat performans bir pro kontrolcü diyebiliriz. Değiştirilebilir modülleriyle Victrix Pro'yu çok sevdim. Küçük bir tornavidası var ve bununla arkadaşlar istediğiniz gibi istediğiniz parçayı değiştirebiliyorsunuz. Gerçekten aranızda bağ oluyor. Sanki kontrolcü kendiniz yapıyormuş gibi hissediyorsunuz. Hani erkeklerin hobisi vardır ya arkadaşlar, işte araba hobisi, motosiklet hobisi. İşte egzozuna gireyim, ondan sonra silindirini temizleyeyim, oranın vidasını sıkayım falan. Aynı o şekilde aranızda bağ oluyor. Ben bu kontrolcüyle gerçekten çok eğlendim. Umarım yardım dokunmuştur. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, istekleriniz olsa yorumlara, yoksa da yorumlardan selam göndermeyi unutmayın arkadaşlar. Beni Instagram'dan Konsolog TV olarak takip edebilirsiniz. İnanın gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Ayrıca video altındaki hemen açıklama bölümünde Discord ailemizin linki de var. Oradan da ailemize katılabilirsiniz. Bir sonraki haberlerde ve gündemlerde, incelemelerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.